Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 12 Eylül Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yerli yarış programımız var. Ankara ve İzmir'de güzel 9'ar koşulu program var. Arkadaşlar bugün şablon paylaşımı yapacağım. Her iki ilimizin de hem Ankara'nın hem İzmir'in şablonu yer alacak. Bunu da söyleyeyim. Yani tek bir video içerisinde bıraktım. Arkadaşlar İzmir için söyleyeyim. Çarşamba sabahı bayağı bir yağmur yağdı. Yani saat 10 civarlarına kadar. Hani yarış günü değil arkadaşlar. Bakın bir gün öncesi, şu anda ben çarşamba akşamından programı sunuyorum. Yani sabahı geceden yağan bir yağmur vardı ama yarın yarış günü yağar mı onu bir şey bilmiyorum. Meteorolojiye göre yağış gözükmüyor ama hava kapalı. Yani belli bir kısım kapalı, ekseriyetle kapalı olan yerler hipodrom tarafları, Bornova tarafları, yani eğer İzmir'i bilenler için söylüyorum. Ama döner yağar mı yağmaz mı onu bilmiyorum çünkü benim telefondaki meteorolojiye pek güvenmiyorum. O günlük güneşlik dediği yerlerde yağmur yağıyor. Siz o yüzden yine bakın arkadaşlar. Çünkü çim pist yarışları var. Yani mağdur duruma düşmeyin çünkü bu gerçekten bu sonbahar mevsimin en büyük özellikleri işte artık yağışların biraz daha fazlalaştığı zaman oluyor. Yani o yüzden aman dikkat edin arkadaşlar. Çünkü gerçekten yarış programları değişti mi çimden kuma, kumdan çime ve işte neyse çamur pistin bile etkili bir faktörü oluyor. Ha, yağmur yağmazsa ne olur? Pist normal olur arkadaşlar. En fazla çim pist 3.5 olur. En fazla taş patlasın 3.6 olur şu andaki duruma göre. Çünkü sıcak hava, güneş de vardı. Yani belli bir kısım güneşin altındaydı. Belli bir kısım da bulutların altındaydı ama bir sabah yağışı vardı. Ama geceden bayağı yağmur yağdı. Sabaha kadar saat 10-11'lere kadar bir yağdı. Ondan sonra yağmur durdu arkadaşlar. Yani bunu ben en azından bir bilgi amaçlı söylemek istedim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.